Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Hextech e, kutusu açacağız. İlk önce açmadan önce bir hemen Berkay Nur'a danışalım. Neden uzun zamandır video gelmiyor Berkay? Ha? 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 Arkadaşlar az önce biz bir video çektik fakat talihsizlik oldu. Daha sonra Berkay bir daha cevap vermeye üşendi. Ben hemen açıklayayım ne dediğini. Dedi ki sevgilim eee, arıyordum. Daha sonra sınav vardı. Daha sonra hasta oldum dedi. Şimdi kutularımıza geçelim. Şimdi sıkılmayın diye bir de şarkı koyuyorum arkaya. Ya kapat şunu. Kapat. Dün dedi dün dün dün. Az önce benim tuttuğum melodi neydi oğlum, unuttum ya. Biraz hatırlasana. Bekle arkadaşlar, bir saniye geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bir saniye. Tekrardan geri geleceğim. Ve evet, müziğimizi de verdik. Açmaya devam edelim arkadaşlar. Hı? Bugünlük bu kadar.